Coach Okan Buruk en daarna onze
Neler söylemek istersiniz?
Evet, aslında yakından tanıdığımız bir stat.
speler Barış Alper Yılmaz. Meneer Buruk, wat wilt u zeggen over de wedstrijd?
Yakın zamanda burada bir maç yaptık.
Ja, we zijn hier kort geleden geweest, we kennen het.
Grup maçıydı. Tek maçlık bir oyundu.
De groepsfase was één wedstrijd.
Şimdi iki maçlık bir seri bizi bekliyor.
Nu moeten we twee wedstrijden spelen.
İki takım için de bu iki maça yaymak, özellikle bizim ilk maçı deplasmanda oynamamız, buradan alacağımız avantajlı bir sonuç.
Onze eerste wedstrijd is uitwedstrijd.
İkinci maçta kendi sahamızda turu geçmek için bizim için tabii ki önemli olacak. O yüzden bunu düşüneceğiz. Oyun içerisinde rakibimizin neleri iyi yaptığını zaten dediğim gibi daha önce de takip etmiştik, analiz etmiştik, maç oynamıştık. Buradan çıkardığımız çok şey var. Aynı şekilde rakibimiz de bunları bizden çıkartacak tabii ki. Onlar da bizi iyi tanıyor. İki takım da tabii ki kazanmak için, avantaj elde etmek için oynayacak. Oyuncularıma güveniyorum. Tabii ki önemli eksiklerimiz var. Cezalılar var, sakat oyuncularım var. Kadro olarak biraz buraya çok kalabalık gelmedik ama oyuncularıma güveniyorum. Başlayacak 11'e güveniyorum. Devam edecek arkadaşlarımıza güveniyorum. İnşallah ikinci maç için önemli bir avantaj yakalamaya çalışacağız.
Barış, sen maçla ilgili neler söylemek istersin?
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Seyahatler zor oluyor tabii ki de. Burada bizim yanımızda olduğunuz için hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Hocamın söylediği gibi tabii ki yarın zor bir maç bizi bekliyor. Rakibimizi biliyoruz. İyi analiz yaptık. Bugün de çok iyi çalıştık. Umarım iki ayaklı maç olduğunu biliyoruz. Bizim tek düşüncemiz yarınki maça odaklanmış bulunmaktayız. Kazanacağız ve ülkemize mutlu bir şekilde geri dönmek istiyoruz. Ülkemiz için de kulübümüz için de çok önemli bir maç. Umarım kazanırız.
Evet, sorularınızla devam edebiliriz. Sorusu olan Emrah Bey.
Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Hocam bu üçüncü sezonda hep transfer sezonları sizin için sorunlu demeyeyim ama böyle bir kaosun olduğu bir sosyal medya etkisi, diğer etkenler ve bittikten sonra takımın ve sizin daha rahat olduğunuzu görüyoruz. Bu devre arası transferinde son kadroya baktığınızda nasıl hissediyorsunuz?
Ya sonuçta aslında biraz objektif bakmak gerekiyor. Birincisi yaşadığımız ülke, insanların daha duygusal olması, daha çok istemesi, daha aceleci olması, en fazlasını istemesi. Bu en fazlayı istemeyi de zaten Galatasaray Kulübü yarattı. Galatasaray Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Dursun Özbek bunu bu üçüncü senesinde bunu yarattı ve beklenti çok yüksek. Bu beklenti yüksek olunca tabii ki burada zaman zaman transferler geç kaldığında takım üzerinde ve yönetim üzerinde bir baskı oluşuyor. Ama bizim bir yandan yarışmamız gerekiyor, bir yandan sahaya odaklanmamız gerekiyor. Bir yandan da tabii ki transferle ilgili çalışmalarımızı yapmamız gerekiyor. Bence çok iyi geçti. Planladığımız gibi geçti, istediğimiz gibi geçti. Burada en büyük sıkıntı bizim için Avrupa listesine 3 kişi yazabildik.
Biliyorsunuz Victor Nelsson, Hakim Ziyech ayrıldı. Yani onların ayrılması özellikle yani listedeki oyuncu sayısında en fazla 3 tane koyabildiğimiz için bu anlamda bizim için bir zorluk oldu tabii ki. Bazı gelen oyuncularımızı listeye yazamadık. Bu maçta da aslında bunun sıkıntısını yaşıyoruz. Şöyle yaşıyoruz. Cezalı oyuncularımız var, sakat oyuncularımız var. O yüzden listeden ayrılan oyuncular olduğu için de bu listeyle ilgili bu anlamda Batshuayi de çıkmıştı o listeden biliyorsunuz. O yüzden bu anlamda bir sıkıntı yaşıyoruz ama transfer dönemleri böyle geçiyor. Hem yarışmamız lazım hem transfer yapmamız lazım. Bence bu dönemde bunu da iyi bir şekilde geçirdik. Ligde 6 puan öndeyiz. Avrupa'da şu anda önemli bir maçımız var. Buraya kadar geldik. Bundan sonra da takım olarak, kadro olarak en iyisini yapacağız. Ben transfer döneminin kendi adımıza iyi geçtiğini düşünüyorum. Bundan sonra biraz işim daha zor olacak benim asıl. Yani çok kaliteli, çok önemli oyuncular var. Çok geniş bir kadromuz oldu özellikle Türkiye Ligi için. Bundan sonra işim biraz daha zor olacak tabii ki.
Hocam son maçtan sonra sizi basın toplantısında göremedik. Tabii ki olağanüstü bir durumdu ve sonrasında birçok tartışma yaşandı. Yani bu Avrupa arenasında bunu sormak istemezdim ama mecburen sıcağı sıcağına da bunu sormak zorundayım. Hem sizle alakalı hem futbolcularınızla alakalı doğrudan kamuoyunda birçok iddia veyahut da söylem oluyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Takım içindeki oyuncular bunları nasıl karşılıyor? Siz nasıl karşılıyorsunuz?
Bence gerekli cevaplar verildi. Yani atılan iftiralar, yapılan yanlışlar, oyuncularıma yapılan saygısızlıklar, hakaretler. Bununla ilgili bence Türkiye Futbol Federasyonu yani benim oyuncuma kim sahtekar diyorsa gerekli cezayı Futbol Federasyonu verecektir. Çünkü futbolun içerisinde o kadar çok şey sayabiliriz ki yani oyuncuların tabii ki saha içerisindeki tavırları çok önemli. Hepimiz farklı şeyler istiyoruz ama sene içerisinde o kadar çok eylem sayabiliriz ki yani bunu Fenerbahçe için belki 5 tane penaltı sayabiliriz bu şekilde. Yani futbolcular bunu dener. Futbolcular bazen rakibin ayağa geldiğinde yani bu şöyle söyleyeyim, yani sadece futbolda değil baskette de böyledir. Yani oyuncu gider bazen faul alır. Yani faul almaya gider bazen oyuncu. Bunun kararını verecek olan hakemdir. Doğru yanlışları tabii ki tartışırız yani bunun şeyini, ama bunun kararını verecek olan hakemdir. Ayrıca VAR hakemi diye bir şu anda bütün dünyanın kullandığı bir sistem var. Buradaki hakemlerin yaptığı hataları bence oyuncular üzerinden konuşmak çok yanlış. Tabii ki yani bunu devamlı yapan oyuncularınla ilgili tabii ki hiçbirimizin bunlara gerçekten yani sen iyi yaptın demiyorum. Kimseye bunu demiyorum. Hiçbir takım için, ama bunu Türkiye Ligi'nde yapan o kadar çok oyuncu var ki Yani bazen pozisyonel olarak oyuncu refleks olarak bir ayağını koyar ve o faulü almaya çalışır. Ya bunu bir oyuncu üzerinden konuşmak, bir oyuncuya yüklemek gerçekten yakışmıyor ve hiçbir şekilde kimse benim oyuncuma sahtekar diyemez ve bununla ilgili de Türkiye Futbol Federasyonu gerekli cezaları vereceğinden eminim.
Evet. Yes, please.
Can I do the question in Dutch or in English? What should I do?
Whatever you want. Whatever you want.
Ja. De tolk zegt dat het in het Nederlands kan. Jullie hebben eerder gespeeld tegen AZ op 28 november. Toen werd het 1-1.
1-1 olmuştu.
Is uw team, je hebt natuurlijk andere spelers weer, is uw team beter geworden?
Şimdi farklı oyuncularınız var hocam.
Hebben jullie je ontwikkeld?
Daha iyi mi bir kadronuz var şimdi? Geliştirdiniz mi kendinizi?
Şöyle demin de söyledim, aslında çok daha o zamana göre çok eksik bir kadroyla geldik. Üç tane yeni oyuncumuz var. Morata, Cuesta ve kadromuzda olan daha önce yazamadığımız Roland Sallai'yi kadroya yazdık. Ama onun dışında cezalı ve sakat oyuncularımız ve ayrılan oyuncularımıza baktığımızda yaklaşık o maça göre bir 8-9 tane oyuncumuz yok. Bugün bu kadro genişliğinde olmayacağız ama yine çok iyi bir 11'e sahip olduğumuzu ve rakibimize burada yenmek için, onlara karşı kazanmak için mücadele edecek çok iyi bir 11'e de sahip olduğumu söyleyebilirim. Rakibimizde de tabii ki sakatlıklar var. Son maçta da sakatlık oldu. Önemli oyuncular rakibimizde de yok. İki takım içinde dezavantajlar var. O yüzden ilk maç da güzel olmuştu, kaliteli olmuştu, temiz bir maç olmuştu. Ve rakibimizin oyununa, teknik direktörüne çok büyük saygı duyuyorum, oyuncularına çok büyük saygı duyuyorum. Yaş ortalaması çok düşük bir takım ve gerçekten oynamaya çalışan bir takım. O yüzden iyi bir takıma karşı oynayacağız. Rakibimize çok saygı duyuyoruz. Biz de kazanmak için elimizden geleni yapacağız.
One more question, nog één vraag, ook voor de speler. Jullie hebben natuurlijk Morata gehaald.
Oyuncu için bir soru. Morata'yı getirdiniz.
Fijn is het om zo'n sterke speler in je ploeg te hebben?
Bu kadar güçlü bir oyuncuyu kadronuza katmak nasıl bir duygu?
Valla <clears throat> şöyle söyleyeyim, Morata gerçekten çok büyük bir oyuncu. Ayrıca Osimhen gibi, Dries Mertens gibi gerçekten çok kaliteli oyunculara sahibiz. Bunlar bize saha içerisinde çok yardımcı da oluyor. Biz genç oyuncular onlardan güzel bir şeyler öğrenirsek ne mutlu bizim adımıza. Onlarla beraber oynadığımız için de çok şanslıyız. Onlar da benimle oynadığı için.
Evet. Başka soru? Tamam, başka soru yoksa yine sizden alalım Emrah Bey.
Emrah Oktay, Anadolu Ajansı tekrar. Barış, çok hırslı bir futbolcusun. Sahada her şeyinle takımına faydalı olmaya çalışıyorsun. Bu Avrupa arenası senin için ne ifade ediyor? Özellikle Galatasaray sezon başından beri finali hedeflediğini söylüyor. Sen kendi içinde bu maçlara nasıl hazırlanıyorsun?
Şöyle tabii ki tek başıma yaptığım bir şey değil. Burada hocam çok büyük bir rol oynuyor. Şu an ben bugün burada oturabiliyorsam kulübüm ve hocam sayesinde gerçekten bu özellikleri hocam sayesinde ön plana çıkardım. Kendime çok dikkat etmeye çalışıyorum. Hiçbir zaman dediğim gibi çekinmedim. Bu benim karakterim. Nerede hocam bana şans verirse orada takımıma katkı sağlamak istiyorum. Bu da böyle devam ediyor.
Başka soru var mı? Başka soru yoksa eğer basın toplantımız sona ermiştir. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Dank u wel.